Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün Minecraft'in devam dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kafe yapıyorduk en son, devam edeceğiz arkadaşlar kafeden. Evet arkadaşlar, bakın kafe böyleydi, devam ediyor edeceğim şimdi. Ee, koyun değişikliği var, böyle devam edelim. Evet arkadaşlar, buraya şimdi bir tane çit koyduk. Üstüne de şunu koyalım arkadaşlar. Bir tane de kum taşı merdiveni koydum. Şuraya da koydum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada dağıtıcılar var. Orada ocaklar var arkadaşlar. Ee, arkadaşlar buraya bir tane yatak hazırlayacağım. Böyle e, çünkü biz yatacağız yani buraya. Yatma şeydi. Amaçlı bir tane şey koydum. Yatak koydum arkadaşlar. Yatağın etrafında şey yapacağım. Çitle şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Tamam. Şöyle şöyle var, dağıtıcıların önünü kapatalım şöyle arkadaşlar. Bir dakika ya. Heh, oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte bakın öyle oldu. Şimdi oldu arkadaşlar. Buraları da temizleyelim. Bir dakika, yanlış yaptım. Evet, yanlışlarımızı sonra düzelteceğiz arkadaşlar. Buraya da bir tane koydum. Şunu kırar yani. Evet arkadaşlar, bunu da kırdım. Şimdi arkadaşlar şuraya bir kapı mı yerleştirsem, bakayım bir şuraya. Burada çimenler var. Tabii şöyle deliyim arkadaşlar. Şurada böyle deliyim arkadaşlar. Şöyle bir ışık ayarlayalım şuraya. Evet arkadaşlar, E'ye basıp K alalım. Kuş. Evet arkadaşlar, akasya kapı alıyorum arkadaşlar. Bir de arka, arka bir diyeyim arkadaşlar ve şuraya koyamıyorum. Heh, koydum. Akasya kapı böyle bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıkalım arkadaşlar bir dışarı bakalım dışarıda. Bir dakika arkadaşlar. Şuraya bahçe yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, şunları kırayım arkadaşlar. Tamam. Şuraya arkadaşlar çit yerleştirmek istiyorum. Şöyle şuraya kapatmak amaçlı. Tamam. Evet arkadaşlar. Buraya bir tane şey alalım. Taş alalım. Taşla kaplayacağım arkadaşlar. Yeri şey.
Evet arkadaşlar. Şöyle her yere kaplıyorum. Şöyle bir balkon hazırlıyorum kafeye arkadaşlar. Burada da kapı hazırladım. İşte böyle arkadaşlar. Buraya şimdi bir dakika. Şuraya da tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok iyi oldu. İyi oldu bence de. Şuraya tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şu saksıyı şuralara koyabilirsek iyi tabii ve koyuyoruz arkadaşlar. Ee, hemen evden çiçek çiçek yapacağım. Evet arkadaşlar, ay çiçeği alıyorum. Ee, ay çiçeği koyulmuyor mu abi? Evet, ay çiçeği koyulmuyor ya. Eh, eh, abi papatya koyuluyor mu? Evet abi, papatya koyalım buralara. Papatya iyi oldu. Evet abi, bayağı bir iyi oldu. Papatya da koyduk. Şimdi abi şuraları da devam ettireceğim arkadaşlar. Tamam, iyi iyi. İyi oldu arkadaşlar. Ah of abi. Heh. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın da çok video zaten Minecraft videosuna durmadan devam edeceğiz arkadaşlar. Siz de abone bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olarak, beğenerek. Lütfen arkadaşlar küfür etmeyin yorumlarda arkadaşlar. Onu istiyoruz sizden. Tamam arkadaşlar. Buraya da arkadaşlar, buraya da ne yapsam abi? Buraya da sandık koyacağım. Sandık. İçine yedekte de ocak koyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle büyüttüm. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.